Merhaba, kuvvet kondisyon koçu Emir Bakkal. Hip thrust egzersizi neden önemli ve neden tercih edilmeli? Şimdi sizlerle bir sistematik derleme paylaşacağım. Bu sistematik derleme hip thrust hareketinde kasların aktivasyonunu ve yatay yer değiştirmeyi içeren spor aktivitelerine geçişin efektif olup olmadığını analiz etmeyi amaçlamıştır. Barbell hip thrust egzersizi daha geleneksel olan squat, deadlift gibi egzersizlerle karşılaştığında kalça ekstensör kaslarında, özellikle de gluteus maximus'ta yüksek nöromüsküler aktiviteye neden olabilir. Barbell hip thrust hareketi sergilenirken ayak açıklığı ne kadar artarsa gluteus maximus kasının aktivitesi de o kadar fazla olabilir. Barbell hip thrust hareketi eksantrik fazdan yavaşlayıp konsantrik faza geçerken hızlandığında daha fazla gluteus maximus aktivasyonu olabilmektedir. Ayakları öne doğru yerleştirerek dizlerin fleksiyon açısını düşürmek gluteus maximus uyarımızı değiştirmeden hamstringlerin nöromüsküler uyarımını arttırabilir. Hex bar deadlift ile hip thrust egzersizi benzer aktivasyonu sağlamaktadır. Akut ve kronik transferlere baktığımızda hip thrust egzersizi ile yapılan post activation potential etkisi önemli olup kısa sprint sürelerini geliştirmektedir. Yapılan çalışmalarda hip thrust egzersizi sonrası sprint sürelerinde iyileşme görülürken iki farklı çalışmada bu tür etki göstermede başarısız olmuştur. Burada konunun daha fazla netlik kazanabilmesi için daha yeni çalışmalara ihtiyaç olduğu fikri çıkartılabilir. Siz de güncel literatür eşliğinde bilimsel temelli olarak performansınızı geliştirmek istiyorsanız benden destek alabilirsiniz.